Enflasyon tahminini mi yükseltti? Daha ilk rapordan mı? Merkez Bankası Başkanı da enflasyon tahminini ben beklemiyordum açıkça. %21'den %24'e çıkarttı. Yani şimdi bu enflasyon hedefi daha ilk raporda
Ama 2027
Şöyle bu tarifeyle ilgili şöyle söyleyelim.
yükselirse yıl sonunda ne olacak? Siz maaşları o zaman nasıl böyle tuttunuz diye de sorulur ama şimdi yani. Hadi buyurun. Buyurun Engin Hocam, <laughs> biz ne yapacağız?
Şöyle.
Yani bu enflasyon kimin enflasyonu, neyin enflasyonu, hangi enflasyon, bizim hissettiğimiz ne, bu tarifeler ne? Yılın daha ilk enflasyon raporunda yıl sonu hedefini değiştirmek biraz sakıntılı olmaz mı? Buyurun.
Tabii bunu makro ekonomistlere daha fazla <laughs> sormak gerekir. Ancak biz de hukukçu olarak şunu vurgulayayım. Özellikle bu fiyat farklılaşması son zamanlarda inanılmaz şekilde çoğaldı. Buradan neyi kastediyoruz? Aynı ürünü farklı yerlerde çok farklı fiyatlara temin etme durumu söz konusu. Bakın Borçlar Kanunu bile gabin, yani aşırı yararlanma ile ilgili bir hüküm getirmiştir. 28. maddesinde şunu demekte: siz eğer tecrübesizliğinizden, zor durumda kalmanızdan veya düşüncesizliğinizden bir ürünü olması gerekenden çok yüksek bir fiyata satın alırsanız eğer, o aradaki farkı tazmin edebilirsiniz. Yani bu tabii makro bir şeyden bahsediyorum burada. Ne yazık ki ülkemizde bakıyoruz, özellikle turizm bölgelerinde veya şehirlerin ana merkezlerinde yaptığınız alışverişler, gıda enflasyonu inanılmaz boyutlara ulaşmış. Bu noktada bence yeni yasal düzenlemelere de ihtiyaç var. Tüketicinin korunması hakkındaki kanunda yeni yaptırımlar öngörülmeli. Belli fiyatların, belli marjların üzerinde fiyat farklılaşmaları tabii ki serbest piyasa ekonomisi içerisinde bu olamaz dense de kötüye kullanım, aşırı fiyat uygulamalarının serbest piyasayla ilgisi yoktur. Dolayısıyla da bu tür önlemleri de almak gerekir. Siz de yayın başında hani bir ürünü internetten 200 liraya ama eczaneden 450 liraya almak gerçekten
O Profesör Hakan Kara'nın deneyimiydi. Aynen 450 lira eczanede, internette 200, 1500 lira mağazada, internette 350. Yapmayın bu kadar da yani.
ya o
Baş edemezsiniz ki bu denetimle.
ya Ebru Hanım, biz bile ya en ufak bir teknoloji ürününü alınca büyük bir teknoloji
iki market arasında Engin Bey de söylüyor. İki market arasındaki fiyat farkı, portakal mandalinanın fiyat farkı var ya.
Aynen öyle.
markete gidiyoruz örneğin. Hemen internet fiyatına bakmak zorunda kalıyoruz. Yani çünkü hani aradaki fark %1, %2 değil.
Bu da yeni çıktı.
Kimi zaman kimi ürünlerde %30, %40 farklardan söz ediyoruz. Bu kadar olmamalı. Elbette ki bir işletmenin, sanal işletmelerin maliyetleri daha az olabilir. Ama fiziki işletmelerin de bu kadar fiyat farkı uygulamaları denetime tabi tutulmalı. Dediğim gibi belli kar marjlarının üzerindeki satışlara ciddi cezalar gelmeli. Bunu da hangi mantıkla yapmalıyız? Tüketicinin korunması hakkındaki kanun ve yine rekabet kanunu kapsamında yapmamız gerekir.
Şimdi Merkez Bankası doğru, yani bir kuralı olmalı. Şimdi tabii bu biraz daha teknik bir konu. Sizi de zorlamak istemiyorum ama bu enflasyon Kasım ayında %21 olarak açıklandı bize 2025 için.
Evet.
Ve hep maaşların gelecek enflasyona göre ayarlanması gerektiği vurgulandı.
Aralık ayında %1, hayır yani %1, Ocak'ta %5 değil mi?
Asgari ücret %30. 22.104 lira.
Enflasyon olarak açıklandığımız zaman.
Ocak ayı %5.
Aylık %5, Aralık ayı %1. Zam dönemiydi.
Evet, aynen öyle.
Yani o zam döneminin baktığımız zaman yani orada bir planlama mı var yoksa şey mi var?
Aynen. Bütün aynen.
Bu mesela DİSK'le Türk İş'te bu konuda çok net. Yani o Aralık enflasyonunu aşağıda tuttular. Ocağa yüklendiler. Zam dönemiydi.
Teknik şöyle açıklayabilirim. Vergi, harç ve cezaları siz arttırdınız. Akaryakıtta, tütünde ÖTV ayarlamaları geldi. Zaten akaryakıt fiyatları arttı. Benzine, motoruna zam getirdiniz. İğneden ipliğe her şeye zam geldi. Süt fiyatlarını ayarladınız. Şimdi gidin, bir de firmalar inanılmaz kampanya yapıyor. O kampanyalar bittiğinde fiyat artışlarını mesela sütte 52 liraya fiyat gördüm, 53 liraya. Markete gidin, her zaman aldığım sütün fiyatı 60 liranın üzerine çıkmış bazı marketlerde. İndirimler var şimdi. O indirimler bittiğinde görün o fiyatları. İnanılmaz şu anda kampanya yapıyorlar firmalar.
Bir de önümüz Ramazan, o da bir enflasyon etkisi yaratabilir.
Aynen. Yani o kampanyalar bittiğinde ben yeni dönemin fiyatlarının ne olacağından çok korkuyorum ve endişe ediyorum. Zaten sebze meyve fiyatlarında bir değişim yok. Yani ben şunu söylüyorum. Kasım ayında siz yıl 2025 enflasyonunu %21 dediniz. Daha üzerinden 2 ay geçti yeni. Şimdi diyorsunuz ki ilk enflasyon raporunda ben bunu %24 yapıyorum. Sonra vatandaş zaten enflasyonun düşeceğine büyük bir oranda inanmıyor. Piyasa daha yakın inanıyor.
Kendi enflasyonuna bakıyor.
Çünkü o kendi cebindeki paraya ve karşılaştığı fiyatlara
Evet.
Ya bu tabii ki bir güven kaybına sebebiyet verir sizin sunduğunuz istatistiklerde.
bakıyor. Yani %24'e çıkartıyorsunuz.
Şimdi şöyle söyleyeyim Ebru Hanım.
Daha yıl sonunun bitmesine 10 ay var.
Şimdi tabii piyasada hayat pahalı olduğunu hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz da. Ve bir taraftan işte kira fiyatları ortada. Lokantaya gidiyorsunuz, iki kişi yemek yiyorsunuz. Gelen rakam ortada. Dediğiniz gibi süt, peynir vesaire.
Sinan Bey kent lokantalarında ucuz.
Şimdi kent lokantalarında
Ama orada da herkes yiyemez ki Tunç Bey ya. <laughs> Onun da bir
şimdi
Hayır,
istibdat haddi var.
ona da geleyim.
orada onları daha çok açarsak daha çok devlet eliyle, bakın sadece İstanbul için söylemiyorum. Her yerde bunlar açılsa.
Şimdi ben ona bir girizgah yaptım. Yarım kalmasın. Şöyle
Bir de döner, <laughs> ben de şey diyeyim, döner satı, et döner yok.
söyleyeyim.
Hep tavuk dönere dönmüş. Sürekli tavuk <laughs> yiyoruz bu arada. Buyurun, pardon.
Şimdi değerli arkadaşlar şöyle.
O da zamlandı.
Şimdi bu girizgahı yaptıktan sonra tamam hayatı pahalı olduğunu ifade ettik, ediyoruz.
O da zamlandı.
Fakat bir taraftan da şunu da söylemek durumundayım. Şimdi zor olanı söylemek bana düştü. Tabii zaman zaman vatandaşlarımızdan da ben de eleştiri alıyorum. Ya senin tuzun kuru mu falan diye de yok, böyle bir şey yok. Fakat bir taraftan da şunu da görmemiz lazım. Bakın deprem bölgesine Ebru Hanım 104 milyar dolar dün Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Dedi ki 104 milyar dolar buraya kaynak oluşturmamız gerekiyor. Bir taraftan pandemi sürecinde yaşananlar, işte Ukrayna-Rusya meselesi, Suriyeliler meselesi, bütün bu coğrafyada yaşananlar Türkiye'yi etkiliyor. Bazı olumlu gelişmelerin de altını çizmemiz lazım. Sayın Mehmet Şimşek'in göreve gelmesiyle beraber makro göstergelerde de ciddi bir gelişmeler oldu. Mesela ne yaptı? Risk primleri düştü. Onun dışında uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları, Standard Poor's, Moody's gibi kurumlar Türkiye'nin notunu negatiften pozitife doğru bir evirdiler. İhracatımız arttı, cari açık azalıyor. Merkez Bankası rezervleri işte 160 milyar dolara geldiği ifade ediliyor. Bakın dün mesela ilginç bir istatistik vereyim size. Çalışma Bakanı diyor ki deprem bölgesindeki diyor sigortalı ve istihdam oranı arttı. Şaşırdım, nasıl arttı? 2022 yılında deprem olunca 1 milyon 820 bin civarında sigortalı vardı diyor. Şu anki sigortalı sayısı 1 milyon 967 bin. Yani 100 binin üzerinde sigortalı sayısında bir artış var. Bütün bunlara da baktığımız zaman turizmde ciddi bir artış var. Bunlar peş peşe zaman içerisinde bu makroekonomik göstergelerin pozitife dönmesi, tabana yayılması. Bunu bekliyoruz, beklemek durumundayız. Ben karamsar değilim. Yeni ekonomi yönetimi bunları aşacaktır. Bu yönde veriler de çok olumlu gidiyor. Türkiye daha geçen sene gri listedeydi. Yani uluslararası toplumda gri listede olan bir ülkeydi. O kaldırıldı. Bütün bunlar ekonomide de pozitif bir iyileşmeye doğru gittiğimizi gösteriyor. Umut var oluyorum ben.
Sinan Bey haklısınız. Ben zaten yani çok uzun yıllar büyük bir kayıp da oldu. Yani sadece pandemi, deprem felaketi değil. Bunu atlatırken işte faizin düşüşüyle beraber artan kur ve enflasyon ve sonra onun yönetimi. Yani kur korumalı mevduattan bu daha bu yıl sonunda çıkabileceksiniz. Bu çıkış planını bile hazırlamak başka bir süreç. Zaten mucize yok dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve gayet de gerçekçi yaklaştı. Bu süreçte yalnız tabii ki insanlar zorlanıyor. Ve bu şikayetler de normal. Yani sizin dediklerinizin onlara yansıması zamanla olacak.
Doğru.
O sabır kısmında çok maaşlar düşük kaldı ve sabır kısmında insanlar zorlanıyor. Yoksa benim atım katım yatım olsun demiyor. Dedikleriniz doğru ama bunun yansıması biraz zaman alacak. Zaman alırken kira artıyor, gıda artıyor, faturalar artıyor. İnsanlar da zorlanıyor ve bunu dile getiriyorlar.
Eğitim, eğitim, okul, giderler hepsi bir.
Yani yoksa dedikleriniz tabii ki yansıyacak ama zamana ihtiyaç var.
Ya bir tarafta da şöyle bir şey var ama
O zaman konusunda da işte yük emeklinin çalışanın üzerine biraz fazla geldi.
bir de güven önemli ama. Hani insanların
Şimdi ilk aydan ilk rapordan değişiyor fiyat, enflasyon.
güven önemli. Ya şimdi mesela TÜİK'in açıkladığı
Diyor ki mesela Merkez Bankası ilk çeyrekte böyle olacak, ikinci çeyrekte biraz, ya ilk çeyrek yüksek kalacak diyor. İkinci çeyrekte biraz düşüş göreceğiz, hız kesme göreceğiz diyor. O hız kesmeyi daha vatandaş hız kesmeyi, yani şu anda fiyatların üzerine düşünün yıl sonunda şimdiden %25 gelecek diyor. Zaten maaşlar düşük, enflasyonun hızı kesilecek, enflasyon düşmeyecek, hız yavaşlayacak. Dolayısıyla orada vatandaş zorlanıyor, onu dile getiriyor. Yoksa dediğiniz doğru ve yansıyacak ama zamanla.
alım gücü. Evet.